Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi biz markette yenilebilir slime yapacağız. Aa, arkadaşlar slime show yaptı resmen. Gelin bakalım.
Hayır hayır, sakın Kerem öyle yapma. Tamam mı? Yerler çok pis. Hadi bakalım. Şimdi ne alıyoruz Eslem Berra?
Meyveli yoğurt. Evet. Meyveli yoğurt alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bugün yenilebilir slime yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz ne Eslem Berra?
Bakalım.
Gel.
Yen ay hmm, şey yen yoğurt. Karışık yoğurt.
Kerem, elimden tut. Evet, elimden tut.
Karışık yen, yen karışık şeyli olan.
Hadi bakalım. Mısır nişastası değil mi? Herhangi bir yoğurt olacak. Karışık meyveli yoğurt, meyveli yoğurt olur, sade yoğurt olur. Ve gıda boyası.
Evet, gıda boyası, meyveli yoğurt. Sonra da anne geçtik.
Neyi geçtik?
Onları, onları geçtik.
Evet, mısır nişastası. Al.
Tamam. Mısır nişastasını aldık arkadaşlar.
Eslem iki tane alalım, ne olur ne olmaz. Gel.
Evet. Çünkü ikimiz bir yapacağız.
Hadi bakalım, devam ediyoruz Yusuf Kerem. Aldık, tamam. Al, senin paketin burada. Al. Evet arkadaşlar, Yusuf Kerem de fıstık sevdalısı.
Şimdi dönmelerin yanına gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım, gidiyoruz.
Ay.
Hadi bakalım.
Hemen gidip gidiyoruz. Burada. Şimdi o neredeymiş? Karışık yoğurdumuz. Karışık yoğurt neredesin? Karışık yoğurt nerede? Karışık. Acaba?
Ee,
Aa, karışık yoğurtlarımız burada.
Eslem, onlar küçük kızım. Şunlardan alalım mı?
Karışık. Karışık. Neymiş?
Şeftali, o şeftali ve kayısı.
Hayır anne. Ben bunu alacağım bu.
Bu da orman meyveli.
Ben orman meyveliyi alıyorum. Bu. Anne sonra.
Bir tane de ne alalım?
Bu.
Ee, bir tane de çilekli mi? Sizce çilekli mi alalım? Yoksa kayısı ve şeftali mi? Hangisini alalım Kerem?
Bence bunu alalım.
Bir tane daha alacak olsak hangisini alalım anneciğim?
Hmm, çilekli. Çilek, yaban mersin benim en sevdiklerim. Paketini niye buraya bıraktın şaşkın? Şaşkın mısın?
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Gıda boyamız evde vardı değil mi?
Gıda boyası elimizde var.
O zaman şimdi evimize gidelim mi?
Evet, bay bay. Evimizde görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.